Yeniden merhaba değerli izleyenler. Haber zamanı kuşağında 17. saatimizde karşınızdayız. Ben Yadigar Anlı. Hemen başlıyoruz ve sıcak bir gelişmeyle başlayalım. Tutuklanan Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney'in görevden uzaklaştırılması üzerine Beyoğlu Belediyesi'nde başkan vekili seçimi yapıldı. Başkan vekili CHP'nin adayı Sefer Karaahmetoğlu oldu. Karaahmetoğlu seçimin 4. turunda oyların 16'sını alırken AK Parti'nin adayı Süleyman Baba 14 oy aldı. Karaahmetoğlu seçim sonrası yaptığı konuşmada "Biz burada bir zafer kazanmadık. Beni burada gördüğünüz her gün demokrasinin bir utancını hep beraber yaşayacağız. İnan Güney özgür kalana kadar onun izinden gitmeye devam edeceğiz. İnan Güney'e özgürlük" dedi. DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan, İlke TV'de Rojda Arslan'ın sunduğu Konuşma Zamanı programında gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu. Doğan, Meclis Komisyonu'nda Barış Annelerinin Kürtçe konuşmasının engellenmesine ilişkin DEM Parti'nin komisyon üyeleri Barış Annelerinin Kürtçe konuşma talebini komisyon başkanlığına ilettiler dedi.
Peki gelecek Barış Annelerinin Kürtçe konuşma talepleri daha önce Meclis Başkanlığı'na, yani bu komisyona başkanlık da yapan Sayın Kurtulmuş'a iletilmemiş miydi? İletildi. DEM Parti'nin komisyon üyeleri 5. toplantıya katılacak olan Barış Annelerinin Kürtçe konuşma talebini komisyon başkanlığına iletti. Bu konuda bir takım görüşmeler yürüttüler.
Mi peki komisyon başkanlığında?
Ancak komisyon başkanı, yani meclis başkanı bu talebi uygun görmemiş olsa gerek ki bu zemini oluşturmadı. Bu sorumluluğu üstlenmedi.
Barış Vakfı Yönetim Kurulu Milli Dayanışma ve Kardeşlik Komisyonu'nda Barış Annelerinin Kürtçe konuşmasının engellenmesine tepki gösterdi. Yapılan yazılı açıklamada bu hakkın tam da barış görüşmelerinin yapıldığı bir ortamda engellenmesi barış sürecine duyulan güveni zedeleyebilecek niteliktedir denildi. Şimdi bunun detaylarına birazdan bakacağız değerli izleyenler. Çünkü kameralarımızı hemen gördüğünüz açıklamaya çeviriyoruz. CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik konuşuyor. Dinleyelim.
Şekilde 17'ye 13'lük bir sonuçla karşı karşıya kaldık.
Üçüncü turda Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı 16 oy aldı. Cumhur İttifakı'nın adayı 14 oy aldı ve salt çoğunluk aranması gerektiği için dördüncü tur oylamaya geçildi. Dördüncü tur oylama sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı 16 oy aldı. Cumhur İttifakı'nın adayı 14 oy aldı ve tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Ve dördüncü tur oylamanın sonucunda Sefer Karamahmutoğlu, düzeltiyorum, dördüncü tur oylamada Sefer Karaahmetoğlu 16 oyla Beyoğlu Belediye Başkan Vekili seçildi. Şunu ifade etmek isteriz. Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere İstanbul'da 11 belediye başkanımız şu anda Silivri zindanında. İki belediyemize kayyum atadılar. Haksız ve hukuksuz bir biçimde Esenyurt Belediyesi'ne kayyum atadılar. Şişli Belediyesi'ne kayyum atadılar. Geriye kalan 9 noktada başkan vekilliği seçimleri gerçekleşti. Gazi Osman Paşa halkının iradesine meclis çoğunluğunu kullanarak haksız, hukuksuz bir biçimde çöktüler ve diğer alanlarda da bizim başkan vekilliği seçimini kazandığımız diğer alanların tamamına tam kadro olarak geldiler. Sandıkta kaybettiklerini, 31 Mart'ta kaybettiklerini bu tür yöntemlerle geri alma çabası içerisine girdiler. Bugün Beyoğlu'nda yine buna tanıklık yaptık. İl başkanından yöneticilerine kadar yine bugün tam kadro buraya geldiler. Ama ben tam bir haftadır her gün Beyoğlu Belediyesi'ndeyim. Meclis üyelerimizle 5 ayrı toplantı gerçekleştirdik. Birebir sohbetlerimiz oldu ve bugün onlar bir haftadır baskı altına aldılar meclis üyelerimizi. Bir haftadır meclis üyelerimizi telefon yoluyla baskı altına aldılar.
Aile bireylerini arayarak baskı altına aldılar. Akrabalarını arayarak baskı altına aldılar. Ama Beyoğlu'nda 16 belediye meclis üyesi Beyoğlu'nun hakkına, hukukuna sahip çıktı. Beyoğlu halkının iradesine sahip çıkan, Beyoğlu halkının oyuna sahip çıkan, Beyoğlu halkının namusuna, şerefine, onuruna, haysiyetine sahip çıkan 16 belediye meclis üyemize yürekten teşekkür ediyorum. Gözaltılar, tutuklamalar. Burada bir başkan vekilliği seçimi gerçekleşti. Peki bunun sonucunda kim kazandı biliyor musunuz? 4 gün önce burada İnan Güney tutuklandığı için gözyaşlarıyla İnan Güney'in yanındayız diyen şehit annesi kazandı bugün burada. Bugün burada Türkçe bilmediği için kendi diliyle İnan Güney'e Allah'tan özgürlük dileyen teyze kazandı bugün burada. Bugün burada benim 4 tane çocuğum var. 20 yıl sonra ben ilk defa Beyoğlu'ndan dışarıya çıktım. Kefken'de kampa gittim ve ilk defa insan olduğumu hissettim diyen anne kazandı bugün Beyoğlu'nda. Bugün Beyoğlu'nda Allah ondan razı olsun İnan Başkan'dan, arkadaşlarından bize çocuk kreşleri açtı diyen anneler kazandı bugün Beyoğlu'nda. Ve bugün burada 42 okula su sebili takıldığını defalarca söylemiştim. Öğrenciye projesini söylemiştim. Bursları söylemiştim. Öğrencilere desteği söylemiştim. Bugün burada 31 Mart'tan beri Beyoğlu Belediyesi'nin halkçı belediyecilik uygulamalarından faydalanan öğrenciler kazandı bugün burada. Ve son olarak şunu ifade etmek isterim. Zor bir dönemin içerisindeyiz. Demokrasinin tanıklık etmediği günlerden geçiyoruz. Bir yerde orayı kimin yöneteceğine yerel seçimlerde vatandaş ve yurttaş karar verir. Ama yargı baskısıyla, yargı taciziyle belediye başkanlarımızı gözaltına alıp tutukluyorlar. Yeniden, yeniden, yeniden başkan vekilliği seçimleri yapmak zorunda kalıyoruz. Şunu bilsinler, zor bir dönem, ağır bir dönem ama hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Hiç kimse umutsuz olmasın. Günün sonunda kazanan demokrasi olacak. Günün sonunda kazanan adalet olacak. Günün sonunda kazanan özgürlük olacak. Tekrar Beyoğlu halkının hakkına sahip çıkan 16 meclis üyemize yürekten teşekkür ediyorum. Buradan Silivri Zindanı'na, İnan Güney'e selam ve sevgilerimi iletiyorum.
Güneşli günler, motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar ineler, dinleyin çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Evet. Değerli arkadaşlar, öncelikle bugün Beyoğlu Belediye Meclisi'nde yapılan başkan vekilliği seçimini tam bir haftadır gecesini gündüzüne katarak buradan ayrılmayan İstanbul'un il başkanımız Sayın Özgür Çelik'e yürekten teşekkür ediyorum. Bir kez daha ifade etmek istiyorum. %49,5 oyla her iki kişiden birinin oyunu alarak seçilen belediye başkanımız İnan Güney'in birinci yılın sonundaki memnuniyet oranı Beyoğlu'nda %65-61'in üzerine çıkmıştı. Bugün belediye meclis grubumuzla yaptığımız toplantıda İnan Güney Belediye Başkanımız neleri yapıyorsa aynısını yapmaya devam edeceğiz. Nelerden belediyeyi uzak tutuyorsa aynı duyguyla yönetme anlayışımızı ifade ettik. Sizlerin huzurunda şunu ifade etmek istiyorum. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel çarşamba günü Beyoğlu'na geliyor. 50. mitingimizi Beyoğlu'nda yapacağız ve bir hafta boyunca il başkanımızın ifade ettiği gibi her türlü baskıya, telefonla şantaja, aileler üzerinden, yakınları üzerinden tehditlere maruz kalan ama bugün burada topuklamak yerine dimdik ayakta duran 16 belediye meclis üyemizi otobüsün üzerine çıkartacağız.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Ve değerli arkadaşlar, İnan Güney arkadaşımız Beyoğlu Belediye Başkanlığı görevi dolayısıyla bugün tutuklu değil. Beyoğlu Belediye Başkanlığı yaptığı dönemdeki herhangi bir soruşturma dosyasıyla ilgili tutuklu değil. Türk Ceza Yasası ve Türk hukuk sistemine göre bir belediye başkanı kendisinin yönettiği belediye dışındaki başka konularla ilgili Yargıtay süreçleri tamamlanmadan hiçbir biçimiyle görevinden el çektirilemez. O nedenle şu yüreğimin altındaki cevahir açıkça diyor ki İnan Güney çok yakın zamanda dışarı çıkacak ve Beyoğlu'nda görevinin başına dönecektir.
Şimdi belediye başkan vekilimiz, meclis üyelerimiz, bürokratlarımız ve emekçilerimizle birlikte üzerimizdeki tarihi sorumluluk daha da artmıştır. Beyoğlu halkına ve Beyoğlu'na gelip buradan hizmet alan tüm İstanbullulara, tüm Türk vatandaşlarına ve dünyanın pek çok ülkesinden gelen turistlere hizmet etmek için dört koldan çalışmaya devam edeceğiz ve göreceksiniz en sonunda bu savaşı biz kazanacağız arkadaşlar. En sonunda kazanacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz kıymetli arkadaşlar.
Beyoğlu Belediyesi önünde yapılan bu açıklamayı canlı olarak ekranlarınıza getirdik. Beyoğlu Belediye Başkanı CHP'li İnan Güney'in tutuklanması ve görevden uzaklaştırılması üzerine işte bugün orada başkan vekili seçimi yapıldı değerli izleyenler. Ve CHP'nin adayı Sefer Karaahmetoğlu kazanan isim oldu. Akabinde CHP'lilerin, CHP'li yöneticilerin oradaki açıklamalarını birlikte izledik. İlk olarak CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik konuştu ve sonrasında da CHP Genel Başkan Yardımcısı yerel yönetimlerden sorumlu Gökhan Özbek'in de yine açıklamalarını birlikte dinledik. Şimdi tam bu canlı noktasına sizleri götürürken başka bir anons yapmıştım. Önceki gün meclis komisyonunda gerçekleşen bir ve tepkiyle karşılaşan durumla ilgili neydi? Orada barış annelerinin Kürtçe konuşması engellenmişti. İşte bu hala gündemde, tepkiler de devam ediyor. Buna ilişkin Barış Vakfı Yönetim Kurulu'ndan da bir açıklama geldiğini söylemiştik. Bu açıklama biraz önce paylaştığımız canlı yayın nedeniyle ertelenmişti. Şimdi izleyelim.
Cumartesi annelerini ve barış annelerini dinleyerek oturumumuzu sürdüreceğiz.
Barış Annelerinin Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda Kürtçe konuşmasının engellenmesine bir tepki de Barış Vakfı'ndan geldi. Barış Vakfı Yönetim Kurulu adına yapılan yazılı açıklamada komisyonun çalışmalarına başlamasının farklı toplumsal kesimlerde umut ve beklenti yarattığı, ancak Barış Annesi Nezahat Teke'nin Kürtçe konuşma yapma talebinin kabul edilmemesinin sürecin ruhuna uygun bir tutum olmadığı ifade edildi. Unutmayalım ki ana dil yalnızca temel bir insan hakkı değil, aynı zamanda Kürt sorununun çözümünde merkezi bir unsurdur. Bu hakkın tam da barış görüşmelerinin yapıldığı bir oturumda engellenmesi, barış sürecine duyulan güveni zedeleyebilecek niteliktedir.
2013 yılından itibaren mahkemelerde kullanılan temel bir insan hakkı Meclis Komisyonu'nda engellenmiş oldu. Bu nedenle Meclis Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş'a çağrımız, müzakere ve diyalog süreçlerini riske edecek bu tutumdan vazgeçilerek bir daha barışa gidecek yolda örnek bir girişimde bulunulmasıdır. Zira barış sürecinin ilerlemesi ancak her bireyin kendisini özgürce ifade edebildiği bir zeminde mümkün olacaktır. Unutmayalım ki insan ana diliyle insandır.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, İsrail ordusunun ablukası nedeniyle Gazze'de kıtlık yaşandığını, çocukların açlıktan öldüklerini söyledi. Buna dikkat çekti. Hükümeti İsrail'e gereken tepkiyi göstermemekle suçlayan Özel, pazartesi günü konuyu görüşmek üzere meclisi de olağanüstü toplantıya çağıracaklarını açıkladı.
Sivas Divriği'de Ulu Camimizin önündeyiz.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Divriği'de Cuma namazı sonrası açıklamalarda bulundu. Özel, İsrail ordusunun bir yandan Gazze şeridindeki ablukası nedeniyle insanları kıtlığa mahkum ederken, diğer yandan Filistinlileri Gazze'den çıkarmaya dönük bir operasyon başlattığını söyledi. Özel, hükümetin ise yaşananlara sessiz kaldığını ifade etti.
Buna karşı ülkeyi yönetenler ve Sayın Erdoğan'ın gerekli tepkiyi göstermediğini düşünüyoruz. Netanyahu'ya bir iki tane laf söylemekle olmuyor. Bakın Netanyahu planını işletmeye başladı. Bunun iznini de ondan aldı, müjdesini de Trump verdi zaten onlara. Trump'a söz söylemeden, Trump'a itiraz etmeden bu işler sürdürülemez.
Özel, pazartesi günü Gazze'de yaşananları görüşmek üzere meclisi olağanüstü toplantıya çağıracaklarını açıkladı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Türkiye'nin en yetkili organıdır. Şu anda tatildedir. Buradan ilan ediyoruz. Filistin'de yaşananları, Gazze'de yaşananları, Gazze'de yaşanan soykırımı, tehciri ve oranın güneye doğru süpürülerek boşaltılmasına karşı ve orada yaşanan kıtlığa karşı harekete geçmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni olağanüstü toplantıya çağırıyoruz.
Evet, CHP Genel Başkanı Özgür Özel Gazze'de yaşanan krize, insani krize dikkat çekti. Bugün yaptığı açıklamada. Peki oradaki durum nedir? Şimdi bunu da bir anlatmaya çalışalım. İnsani kriz her geçen gün, her geçen dakika daha da derinleşiyor. Resmen kıtlık ilan edildi Gazze'de değerli izleyenler. Birleşmiş Milletler 500 bin Gazze'liyi felaket düzeyinde açlıkla karşı karşıya dedi. Bu yönde bir açıklamada bulundu. Öte yandan Filistin'de sivil ölümlerine ilişkin bir veri basına paylaştı ve İsrail askeri istihbaratına ait gizli bir veri tabanından sızdırıldığı iddia edilen rakamlara göre öldürülen her 5 Filistinliden 4'ü sivil olarak kayıtlara geçiyor.
İsrail ordusu Filistin'e saldırmaya devam ediyor. Birleşmiş Milletler ise gıdaya erişmenin artık saldırılar sebebiyle neredeyse imkansız olduğu Gazze'de kıtlık olduğunu resmen kabul etti. Birleşmiş Milletler ve diğer yardım kuruluşlarıyla birlikte çalışan ana küresel açlık izleme kuruluşu olan Entegre Gıda Güvenliği aşama sınıflandırması verilerine göre Gazze'nin bazı bölgelerinde ilk defa resmi olarak kıtlık ilan edildi. Nüfusun neredeyse dörtte birinin açlıkla karşı karşıya olduğu bildirilen IPC'ye göre kıtlık Eylül ayı sonuna kadar Deir el-Balah ve Han Yunus bölgelerine yayılacak. BM ile çalışan uzmanlardan yapılan açıklamaya göre de Gazze'de yaşayan 500 bin kişi felaket düzeyinde açlıkla karşı karşıya. Verilere göre Gazze'deki yetersiz beslenme sebebiyle 5 yaşın altındaki 132 bin çocuğun hayatı risk altında. Bunlardan 41 bininin ise şiddetli vakalar olduğunun altı çiziliyor. BM Genel Sekreteri Antonio Guterres, Gazze'deki kıtlık insan eliyle yaratılan bir felakettir. Bu durumun cezasızlıkla devam etmesine izin vermemeliyiz dedi.
I see a lack of ambition.
BM Acil Durum Koordinatörü Tom Fletcher da Gazze'deki kıtlık önlenebilir ancak İsrail yardımları sistematik olarak engelliyor.
Displacement. It exposes thousands of people to harm.
Başbakan Benjamin Netanyahu'dan büyük ölçekli yardımların girişine izin vermesini talep ediyoruz ifadelerini kullandı.
It sets an unacceptable precedent.
İsrail Dışişleri Bakanlığı ise IPC'nin raporuna dayanan verileri reddetti. Gazze'de kıtlık yok dedi. Bakanlık Hamas'ın yalanlarına dayanıyor, Gazze'ye son haftalarda çok sayıda yardım girişi oluyor ifadeleriyle açıklama yaptı. Öte yandan Gazze'de neredeyse her an devam eden saldırılar sonucunda hayatını kaybedenlerin sayısı da gün geçtikçe artıyor. İsrail ordusu her ne kadar ölenlerin çoğunlukla sivil olmadığını iddia etse de İngiltere merkezli The Guardian gazetesinde yer alan bir haber dikkat çekiyor. Gazetenin İsrail merkezli Artı 972 magazin dergisi ve Local Call haber sitesiyle ortak araştırmasının sonucuna göre Gazze'de ölenlerin %83'ü sivil. Haberdeki veriler İsrail askeri istihbaratına ait gizli veri tabanına dayandırılıyor.
Evet, dünyanın gözü kulağı Gazze'de. Ateşkes umudundayken Sky News Avustralya'ya konuşan İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu bir kez daha Gazze'nin tamamını ele geçireceklerini söyledi. Netanyahu, Hamas esir takası anlaşmasını kabul etse de Hamas'ı orada bırakmayacağız, büyük bir saldırı planını onayladım dedi.
Dünyanın gözü Filistin'de. Uluslararası kuruluşların, siyasi liderlerin çağrılarına rağmen İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu Gazze planından vazgeçmiyor.
Terrorist organization on earth.
Sky News Avustralya'ya konuşan İsrail Başbakanı, Hamas'ın anlaşmayı kabul etmesi halinde bile Gazze planından vazgeçmeyeceğini yineledi. Netanyahu, Hamas'ın bölgedeki varlığına ilişkin bölgeden çıkaracağız, Hamas'ı orada bırakmayacağımız konusunda hiç şüphe yok. Gazze şehir merkezi Hamas'ın son kalesi dedi. İsrail Başbakanı sosyal medya hesabından yayımladığı video mesajdaysa tüm rehinelerimizin serbest bırakılması için derhal müzakerelere başlanması talimatını verdim yönünde beyanda bulunsa da Gazze'ye yönelik büyük bir saldırı planını da onayladığını duyurdu. Netanyahu, Hamas'ın esir takasını kabul etmesi halinde bile Gazze'nin tamamen İsrail'in kontrolüne geçmesi yönündeki planından vazgeçmeyeceğini ifade etti.
A de facto state in Gaza, and they use it for
Son olarak Hamas, Katar ve Mısır arabulucularının hazırladığı ateşkes önerisini kabul etmişti. Buna göre 60 gün ateşkes sağlanacak ve Gazze'deki rehinelerin yarısı serbest bırakılacaktı. İsrail'den henüz bir yanıt gelmese de Hamas, Netanyahu'nun arabulucuların ateşkes teklifini hiçe saydığını ve anlaşmaya engel olduklarını iddia ediyor. Netanyahu'nun ofisi de İsrail'in ancak tüm rehinelerin tek seferde serbest bırakılması koşuluyla bir anlaşmaya varabileceğini açıklamıştı. Öte yandan Sky News Avustralya'ya verdiği röportajda Gazze'de insani krizin yaşandığını da yalanlayan Netanyahu, ne büyük yalan, savaş başladığından beri 2 milyon ton gıda bıraktık bölgeye dedi. İsrail ordusunun yaptıklarını dünyada başka kimsenin yapmadığını iddia eden İsrail Başbakanı, Irak'ta, Afganistan'da kimse şehirleri terk edin, biz buraları bombalayacağız demedi ifadelerini kullandı.
monstrous crimes is to reward terrorism.
Şimdilik burada noktalıyoruz. 19'da ana haber zamanıyla daha fazla gelişmeyle tekrar karşınızda olacağız. Bekleriz.